Herkese merhaba. Bugün uzun süredir incelemek istediğim kripto nokta com özelliklerini ve uygulamasını birlikte inceleyeceğiz. Belki duymuşsunuzdur, elli dolarlık bir hediye kampanyası var ama bu elli doları almak için neler yapmak lazım? Kripto nokta com uygulamasını nasıl kullanabiliriz? Birlikte inceleyeceğiz. Hiçbir yere ayrılmayın. Ben Bitcoin Kraliçesi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün kripto nokta com coin'den, uygulamasından ve değişen kripto para fiyatlarından bahsedeceğiz. Eğer siz de benim gibi kripto paralarla ilgiliyseniz YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olduysanız hemen videoyu beğenir ve sosyal medyada arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Kripto nokta com uzun süredir incelemek istediğim, videolarda yer vermek istediğim bir projeydi. Çeşitli özellikleri var, uygulaması var, e, borsası var. Birazdan birlikte çok ayrıntıya girmeden bakacağız. Özellikle bu elli dolarlık bonusu çok ilgi çekiyordu. Ama tabii her gelene değil, sadece belirli şartları karşılayanlara veriyorlar bu elli dolarlık bonusu. Bakalım almak için ne yapmak gerekiyormuş. Kripto para fiyatlarına da birazdan bakacağız. CoinMarketCap'e gidip size fiyatları göstereceğim. Ama son dönemde T L bazında Bitcoin'in en yüksek fiyatının, şimdiye kadar gördüğü en yüksek fiyatın üstüne çıktığını söyleyebilirim. Doların T L karşısında değer kazanmasıyla birlikte eğer elinizde T L dışında dolar ya da altın yoksa kripto paralar sizin için gerçekten bir güvenli liman olmuş olabilir. Kendim için söylüyorum, benim ne altınım ne dolarım ne de başka bir, e, borsada işlem gören yatırımım var. Sadece kripto paralarım var ve bu sayede biraz maalesef bu içinde bulunduğumuz dönemde, e, varlıklarımı koruyabildim kripto paralar sayesinde. Tabii ki bu bir yatırım tercihi. Ülkemizin içinde bulunduğu durum ne kadar üzücü olsa da ister istemez elimizdekini biraz yatırımlarla korumaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz günlerde Uzmancoin'le birlikte bir podcast yayını gerçekleştirdik. Kripto para fiyatlarından, Ethereum iki nokta sıfırdan, DeFi'den ve gelecek dönemde neler göreceğimizden konuştuk. Çok keyifliydi. Hemen ekleyeceğim linkten video altından o yayına gidebilirsiniz. Spotify'a da Uzmancoin yazıp direkt yayınları dinleyebilirsiniz. Şiddetle tavsiye ediyorum. Benim için çok keyifliydi. Dinlemek isterseniz linki videonun altında olacak.
Kripto para fiyatlarına bakmakta başlayalım. CoinMarketCap'i açtım. Şu an bir Bitcoin fiyatı on bir bin yedi yüz altmış beş. Son videomda kripto para fiyatları konusunda sizinle birlikte bir inceleme yapmıştık ve beklentilerimi söylemiştim. Beklediğim gibi gidiyor. Özellikle Ether ve Bitcoin. Zaten o videoda sadece Ether ve Bitcoin'den bahsetmiştik. Ether ve Bitcoin beklediğim gibi.
Bitcoin on iki bin dolar seviyelerine de çıktı ama şu an biraz gerilediğini söyleyebiliriz. Ether'de üç yüz ve dört yüz arasında gidip geldiği daha stabil bir dönem yaşıyor. Biraz aşağı inersek bugün videoda da değineceğimiz kripto nokta com coin'i görebiliyoruz. Değeri özellikle yatırım yapmayı planlayan potansiyel yatırımcılar için çok önemli. Bu arada kripto nokta com ekosisteminde eskiden iki ayrı kripto para vardı. Birincisi kripto nokta com coin, kısaltmasıyla C R O, buna C R O diyebiliriz aslında. C R O mu desem? Şimdi C R O da demek bilemedim. En iyisi ben buna video içerisinde kripto nokta com coin, hatta kripto nokta com coin token diyeyim.
Aslında bir coin değil çünkü token.
Olabildiğince ismini geçirmeden devam edeceğim. Eskiden iki tane kripto para vardı. M C O ile beraber, e, C R O vardı ve şimdi sadece kripto nokta com coin'i kullanacağız. Eski M C O bir token olarak devam edecek ama ekosistemde yer almayacak. O yüzden siz başka videolara baktığınız zaman özellikle uygulama içerisinde M C O cinsinden birimlerin kullanıldığını görebilirsiniz. Artık ekosistemde o kripto para aktif olarak yer almayacak. Eski videolardan sizi şaşırtmasın diye bunu söylemek istedim. Kripto nokta com'un birçok özelliği var. İlk başta bir borsası olduğunu söyleyebiliriz. Hatta borsasına bir bakalım. Hemen kayıt ekranı çıktı. Eğer uygulamayı kullanmayacaksanız web sitesinden girip borsasına bir göz atabilirsiniz. Burada listelenen kripto para pariteleri. Kripto nokta com'un borsası var demiştik. Bir mobil uygulaması var. Video üzerinde de daha çok buna bakacağız. Mobil uygulama üzerinden satın alınabilen kartları var. Kartların biraz ayrıntısına gireceğim. İnceleyeceğiz bir iki tanesini. Şu an Türkiye'de kullanılmıyor ama kartların temel mantığı kripto paralar ile ödeme yapılabilmesi. Ve ödeme yaptıktan sonra kartların özelliğine göre belirli bir kısmını hesabınıza tekrar kripto para olarak yatırıyor. Kripto para yatırdıktan sonra haftalık faizler alınabiliyormuş. Teminat olarak kripto para yatırdıktan sonra kredi alınabiliyor. Uygulama üzerinde kripto paralarınızı tutabilirsiniz. Ayrıca private key de veriyor sanırım. Your key istediğine göre. Güzel. Exchange'e biraz göz attık ama asıl ben uygulamaya bakmak istiyorum. App Store'da ve Play Store'da kripto nokta com uygulaması var. Hemen indirebilirsiniz. Burada referans kodu ekle kısmı var. Oraya tıkladıktan sonra kraliçe yazarsanız, kraliçe, ekranda da görüyorsunuz şu an.
Hem siz hem de ben elli dolarlık bonus kazanacağız ama bu bonusları hemen kullanamıyoruz. Kullanmak için şartlar var. Şartlara birazdan değineceğim. Bu işlemleri yapan herkes elli dolarlık bonusu uygulamasında görse de, cüzdanda görsek de kullanmak için başka işlemler yapılması gerekiyor. Bunu tekrar hatırlatayım. E-mail adresimi yazdım. E-mail adresinizi onayladıktan sonra cep telefonu numaranızı yazıp cep telefonunuzu doğrulayıp girebilirsiniz. Şifre de oluşturmanız gerekecek. Hesabınızı açarken sizden hemen tam adınızı istiyor. Daha sonra adınızın yanı sıra kimlik fotoğrafınızı ve bir selfie çekmenizi istiyor. Adımları size anlatacak. Referans kodu ve bonusu kullanmak isterseniz hesap onayı almayı bekletmeden uygulamayı indirdikten sonra yapmanız gerekecek. Uygulamayı açtım. Şimdi ana ekrandayız, homepage'de. Hesaplar kısmına geldim. Burada bakiyeler gösteriliyor. Ortadaki kripto nokta com simgesine tıklarsak, örneğin burada kripto para satın almak için wallet kısmında buy ve sell var. Ben hiç kullanmadım ama kullanmak isteyenler için buy'a tıklanıp kripto para alma paneline gidilebilir. Track kısmında takip ettiğiniz kripto paraların değişimlerini görebilirsiniz, fiyat değişimlerini. Kart kısmına geldik. Asıl önemli nokta burası. elli dolarlık bonus verildi bize ama nasıl kullanacağız? elli dolarlık bonusun kullanılabilir olması için bu kartlardan satın alınması gerekiyor. Bu kartlar kripto paralar ile ödeme yapılmasını ve yapılan ödemelerde de belirli bir kısmın hesabınıza geri yatırılması mantığı ile oluşturulmuş. En basiti Midnight Blue var. Sadece özelliği yüzde bir geri ödeme verilmesi. Yani yüz dolarlık işleme bir dolar ya da yüz liralık işleme bir lira geri ödeme yapılıyor. Metal kartlara gelirsek, bu metal kartlardan aldığınız zaman, şu an kırmızı olana bakıyorum. Ruby Steel. Kırmızı olanın özellikleri yüzde iki geri ödeme. Spotify ile yaptığınız işlemlerde ödediğiniz miktarın tamamında geri ödeme. Bu kartların hiçbirinde aylık, yıllık ya da iletim ücretleri yok. Ee, en önemli kısım bu kartlar nasıl edinilecek? Kırmızı olan için, yani bu metal kartlardan en basiti için bin kripto nokta com coin satın almanız ve yüz seksen gün tutmanız gerekiyor. yüz seksen gün sonunda çekebiliyoruz. yüz altmış üç nokta elli beş dolar şu anki fiyatı. Diğerlerine de bakalım. En güzeli hangisiymiş? Obsidian Black siyah olan. Bu kartta yüzde beş geri ödeme, Spotify, Netflix ve Prime'da yüzde yüz geri ödeme, Airport Lounge kullanımı artı bir misafirle beraber yüzde on sekiz stake ödülleri, birçok özellik var. İnceleyebilirsiniz. Peki Bu karta sahip olmak için ne kadar token satın almamız lazım? Toplamda bir milyon. Yani şu anki fiyata göre yüz altmış üç bin beş yüz elli sekiz dolar. Herhalde bunu yatırdıktan sonra elli dolarlık ödül peşinde olunmaz ama yüz seksen gün kilitli tuttuktan sonra elli dolarlık bonusunuzu alabilirsiniz. Kripto nokta com'un uygulamasını siz de girip inceleyebilirsiniz. Kartları da aynı şekilde. En basitinden kırmızı olandan satın almak isterseniz biraz önce ne kadar ödemeniz ve ne kadar süreyle tutmanız gerektiğini inceledik. Kartın özellikleri yine uygulamanın içinde var. Referanslarınız sayesinde kazandığınız ödüllerde token satın alıp kilitli tutup ve bu sayede kart başvurusu yapmış sayıldığınız zaman aktive ediliyor. Ve yüz seksen gün tutmanız gerektiği için yüz seksen gün sonunda ödülleriniz aktive ediliyor.
Videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizin görüşlerinizi de merak ediyorum. Lütfen yorumlar kısmına yazın. Sizce Crypto nokta com'un bu kampanyası elli dolar vermesi ama karşısında istediklerini karşılamayacak düzeyde mi yoksa güzel bir kampanya mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Aynı zamanda kripto para fiyatları için de yorumlara. Bu arada kedimi soranlar olmuş. Bahçenin içerisinde dolaşan kediler var ama benim bir sahiplendiğim kedi vardı. Hatta videolarda da çıkıyor. Onu bir ay önce sahiplendim yaklaşık olarak. Sonra fark ettik ki hamileymiş. Veterinere götürdüm. İki haftası var demişti doğum için ama beklenmedik bir şekilde bayram sabahı, bayramın birinci gününün sabahı doğum yaptı. Gerçekten <laughs> beklenmedik bir olaydı. Ee, şu an bebekler bir haftalık. Görüntülerini ekleyeceğim sağa sola bir yere. Ee, eğer kedi sahiplenmeyi düşünüyorsanız bu bebeklerden bir tanesini sahiplenebilirsiniz. Onlara sıcak bir yuva verecek, zaten kedi beslemeyi düşünen arkadaşlar varsa benimle iletişime geçin lütfen. Üç tane bebeğimiz var. Hepsi birbirinden tatlı. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.